Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Clash of Clash oynayacağız. Sezon bitmiş. Malzemeyi toplayalım. Dost ve düşman. Etkinlik sona erdi. Kalan madalyalar 5 sonra dövüş. Tamam, güzel. Şunun sesini kısayım ben. Ben böyle açayım şunun sesini. Şu küçükten açalım. Tamam. Arkadaşlar iki tane hesabım var benim. Öteki hesap kaç seviyeydi? Şunu şöyle çekelim. Düşmüşüz. Oo, çok. Bir dakika, benim klandan atmışlar mı atmamışlar? Klanda bir dakika 22 kişi var. 8-10 numarayı çabuk sağ. Tamam. Bu Ali nasıl bu? Bakalım şöyle aktif klan savaşlıyor. Evet bu tamam ya, ben bir klan değişikliği yapayım. Ay ben kendim çıktım. Siz niye bana üzgün seni klan atmaya karar verdik falan filan. Ne alaka ya? Bir dakika, benim birikim yok mu? Olması lazımdı. Var. Neyse boşver. Şu şeyleri alalım, şunları toplayalım. Yıldızları falan, iksirleri. Şunu al. İksirleri al. Şuradan gizli sayısını yükseltelim. Hayır, bir yere biraz değil. Barbar Kralı da olmaz. Bir dakika, Barbar Krallığı Karakışla. Ha. Karakışla'yı yükseltelim. Şu anda Barbar Kralı yükseltemem. Şu anda yükseltemem. Çünkü savaş yapacağız. Evet, bir savaşa gidelim arkadaşlar. Seni ben şöyle çekemiyor muyum yukarı? Ha, iyi. Şimdi 10 tane ejderhamız var. Ha, olmadı burası. Daha böyle tatlı. Savunması düşük bir yer. Evet, tam burası. Şuradan hatta bir dakika. Oradan değil. Yanlış yerlerden saldırıyor bir dakika. Bir şuradan saldıralım. Tamam mı? Ondan sonra Köyçüyü buradan da yapalım. Tamam ya, iksir kullanmaya gerek yok.
Hızlı mı tuttum? Tamam ya, aldık. Kraliçenin özelliğini kullanalım. Bilgisayar oynayalım. Evet. Aldık. 3'te 3 yaptık. Mükemmel. Güzel. Adam GG oldu. Evet, adam GG oldu. Yok, son izleyelim. Bir dakika. Savaş sona erdi. Tamam. Ben yok ben yeni geldim ben zaten ya. Şöyle tekrar bir savaş. Şimdi adamın belki klan kalesi de olur. Bak bunun da belki dolu. Olabilir. O olmayacak değil. Ama şöyle bir baksam. İksir miksir kullansam. Alırım. Bu şekilde koyduk. Şöyle at. Kraliçeyi de gönder. Kraliçeyi yeme. Ama bir ha kraliçe geldi tamam. Tamam, öldürsün. Bombalar falan filan patlayacak maşallah. Artık alsanız mı diyorum şu kaleyi. Mükemmel. Hadi. Daha 2 dakikamız var. Alırız. Nereye basalım? Tamam, bitti. Büyü de aldık. Evet, ben büyü bastım bunları. Arkadaşlar, sayın tatlı izleyiciler. Siz de bana abone olma tuşuna ve beğeni atma tuşuna basar mısınız? Kaya gönderdi değil mi? Tamam. Kaya gönderdiyse. Aynen, kaya göndermiş. Tamam, burada kaya var mı? İstek atan. Başka istek atan yok. Tamam, ben de buna gönderdim. Ne diyor? Ekstra yapsın yapma ya. Tamam ya, ben yeniyim, ben yoktum.
Savaşa, haydi savaşa. Şimdi artı 21 kupa. Kupa. Klan kalesi boş olabilir. Şöyle saldıralım. Şöyle saldıralım. Şunu şöyle attık mı? Şöyle bir bastık mı? Tamam, mükemmel. Şöyle şöyle şuraya oynayalım. Şuradan can basma iksirini yapalım. Ama hızlı biraz. Hızlı. Bak almak zorunda nasıl alacak? Tamam, güzel. Aldık, böyle aldık. Böyle düşürdük. Artı 20 kupa. Şimdi şurada bir tane inşaat kulübesi var. Burada bir tane inşaatçı kulübesi var. Şimdi bunu siz bir ikiye mi ayırsanız? Tamam, güzel. Güzel. Hadi al artık. Al oğlum. Bak bu biraz zor olmamalı. Güzel. 760 olduk. Hadi savaşa. Artı 21 diyor bu da. Aynısı ama bunu zorlar. Bu zorlar. Artı 10 diyor. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Oo. Yok, burası olmaz. Abi bak. Büyük, hani yüksek derecede kupa verecek bir köy lazım ama hem yüksek derecede kupa verecek hem de köy zayıf olacak. Bunun gibi. Bunun gibi zayıf olacak da. Klan kalesi ya doluysa? Ha? Ya doluysa ne olacak? Saldırayım mı? Saldır. Tamam, aldık. Tamam. Burayı da aldık.
Bak sen ejderha siz orayı alın, tamam mı? Al orayı da. Ben şunu şuradan göndereyim. Seni şöyle yapayım. Seni şöyle yapayım. Seni şöyle attık mı? Seni şöyle bastık mı? Tamam. Hadi biraz hızlı hızlı. Alman lazım. Sayın Ejderha. Alman lazım onları. Hadi bak bir tane 300 can bitecek. Mükemmel. Tamam, ait olsun üstte. 778. Peki, peki. Kaçıncı sıradayız? 10. sıradayız. İpi 10 ser. Bizden yüksek. Şunları topla. Duvar yıkıcı. Ay, yeni deprem büyüsü. Nasıl lan? Aa, bu tamam, bekle dur. Bir dakika. Görebilirsem inşallah. Şu neredeydi o? Nereye koyduydum ben? Bu değil. Bu da değil. Bu şu laboratuvar. Laboratuvar. Aa, tamam bu. Şimdi buradan neyi basalım? Bunları bırak. Buradan. Şuradan 5 3 minyon değil. Minyon değil. Minyon bassak 12 saat. Valkür bassak 8 saat. Valkür bassak. Tamam. Bir dakika. Nereye saldıracağız? Nereden saldıralım? Şimdi şu aşağı taraftan saldırsak. Şuradan bir göndersek. Tamam mı? Bir gönderdik. Hadi sal, hepsini sal.
Şuradan şuna desem. Hayır. Bak güzel. Hadi hızlı. Tam oraya aldık bak süper. Şimdi şuraya almamız lazım. Yetenek ha, tamam. Aa ne güzel lan. Ben bir şey yaptım. Ben bilmeden bir şey yaptım. Bilmeden bir şey yaptım. Evet yürümez olsun. Ben yanlış zamanda açtım. Hadi hızlı. Hadi bak almalısınız. Siz daha güçlüsünüz. Vur. Hadi. Bak onlar ezik. Onlar güçsüz. Sen daha güçlüsün. Kendine güven. Kahraman kendine güven. Hadi. Motivasyonu verdim. Devam et. Hadi hızlı. Şurada tamam onu kullanmış galiba. Tamam hepsini açmışız. Bu ölme ya, sen ölme ya. Sen böyle topla hepsini al git al. Sen şurada ne var? Ha. Yok. Dostum işin zor. Bak bir yıldız bir yıldız ama. O da iyi bir şey. Ustam öldü. Eve dönek. Tamam şimdi şeye gidelim. Bir dakika. Kaç toplama bunu. Şeye gidelim. Diğer köye geldik. Buradan. Buradan ne yükseltelim? Duvar. Fırlatma tuzağı. Fırlatma tuzağı. Peki buradan hepsini mi işaretleyeyim ben? Evet. O zaman duvarları basalım. Duvarları basalım. Duvarlar önemli.
Şöyle. Kaç? 9, 8 tane kaldı. Hayır. Barbar kral. Şöyle duvar. Şunu bas. 3 tane kaldı. 2 tane kaldı. Bitti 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 bitti. Bastı bas. Bitti bas. Dur. Şöyle bastık mı? Tamam, fırlatma tuzağı. Şunu bas, 5 dakika ama buradan da bir saldırı yapalım. Buradan da bir saldırı yapalım. Ne var bizde? Bekle. Bekle. Toplu bir şekilde saldırsak. Hadi ama almamız lazım. Bak o kulesi almamız lazım. Hızlı. Hızlı. Tamam. Yani tamamını alamazsak bile bir ya da iki tane yıldız alırız. Tamam, güzel, saldırıyorum abi. Hadi. Hadi siz en iyisiniz. Adam öldü, adam öldü. Bu da öldü. Ölme. Dur. Kaybettik. Olsun. Görüşüm belli olur. Kazandık mı? Kazandık mı? Hayır. Arkadaşlar, daha fazla bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız abone olmayı, like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Hepinize görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.